Arkadaşlar merhabalar, ben Alihan.
Ben Nevzat.
Elektronik Durağı ekibi olarak hepinize hoş geldin diyoruz.
Bugün sizlerle beraber NodeMCU kullanarak web server kuracağız ve bunun üzerinden size iki tane örnek göstereceğiz.
O zaman ilk örneğimizin devresini kurup videomuza başlayalım.
O zaman videoya geçelim.
Arkadaşlar devremize geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Birçok haberleşme yöntemiyle ilgili size içerik üretmeye çalışıyoruz. Bundan önce de Raspberry Pi ve Blynk uygulaması ile röle kartı kontrolü yapmıştık. Ki zaten ikinci örneğimize de röle kartı kontrolü yapacağız NodeMCU ile. Şimdi ne yapıyoruz peki?
İlk örneğimizde servo motor ve R G B L E D kontrolünü göstereceğiz size. Bu kontrolü yaparken H T M L kodlarını zaten hazırladık biz önceden. Yani Arduino kodumuzu hazırladık.
Şimdi devremizi kurup çalışma videosuna bakalım. İstersen devremizi yavaş yavaş kuralım.
Evet, devremizi yavaş yavaş kuralım. Öncelikle biz bir Arduino kullanacağız. Çünkü bizim bir voltaj regülatörümüz vardı ama şu anda hakkı rahmetine kavuştuğu için kullanamıyoruz.
Evet, videoya başlamadan önce maalesef <laughs> bozuldu.
Aynen, bu <laughs> yandı sanırız.
O yüzden buradaki Arduino Uno'yu sadece voltaj vermesi için, yani besleme amaçlı kullanacağız.
Evet, beş volt ve üç nokta üç volt çıkışlarını kullanacağız sadece Arduino'nun.
Evet, şu an arkadaşlar güç bağlantılarımızı yaptık. Şimdi şöyle bir not düşmek istiyorum. Arkadaşlar NodeMCU üç nokta üç volt geriliminde çalışıyor. Aynı şekilde dijital pinlerin de lojik seviyeleri bu gerilim seviyesine sahip. O yüzden NodeMCU'muzu üç nokta üç voltla besliyoruz ve e, takacağımız işte ekran ve e, servo motorun beş voltla beslenmesi gerekiyor. Onun için onları beş volt hattından, aynı şekilde NodeMCU'yu da üç nokta üç volt hattından besleyeceğiz.
Arkadaşlar devremizi tamamladık. Şimdi isterseniz kısaca bir üzerinden özet geçelim. İlk öncelikle servo motorumuzdan başlayalım. Servo motorumuzun üç tane kablosu var. Bu üç kablosu ikisi zaten besleme. E, turuncu olan da sinyal hattı. Sinyal hattını dijital sekiz pinle bağladık.
Arkadaşlar bir de elimizde on altı Y K ekranımız var. Biz bunu I square C haberleşme protokolü üzerinden çalıştırıyoruz. Kendisine ek bir kartımız var. Bunu da yine beş volt ve G N D pinini Arduino'dan bağladık. Bir elimizde bir S D A ve S C L pini var. S D A pini D iki portuna verdik. S C L pini D bir portundan aldık. Bunları zaten biz kodumuzda belirttik.
Evet, aynı şekilde R G B L E D'imiz de e, mavi rengi dijital beşe, yeşil dijital altıya ve kırmızı da dijital yedi pinine bağlı. İsterseniz kodumuzu yükleyelim, enerjimizi verelim ve web server'ını başlatalım.
Evet, şimdi kodu yüklemeye geçebiliriz.
Arkadaşlar Arduino I D E'mizi açtık. Şimdi kısaca size bahsetmek istiyorum koddan. Zaten sizinle bu dokümanları paylaşacağız. İlk öncelikle kütüphanelerimizi yükledik. Gerekli kütüphanelerimizi işte E S P için, servo için, aynı şekilde ekran için kütüphanelerimizi ekledik. Zaten bunların birçoğunu biliyorsunuzdur. Yine setup'ta bunların ayarlamasını yaptık. Dijital pinlerimizi ayarladık. Ekranla ilgili bağlantılarımızı yaptık. Daha sonra loop'un içerisinde şurada asıl önemli olan kısım burası. H T M L kodlarını yazdık. Bu H T M L kodlarıyla neyi amaçladık Nevzat?
Bu H T M L kodlarıyla servo motor için bir slider kullandık. Bu slider sıfır ile yüz seksen arasında gidip gelebiliyor. Servo motoru yani sıfır ile yüz seksen derece arasında kullanabiliyoruz.
Hı hı.
İkinci amacımız da R G B'nin L E D değiştirmesiydi ve bu R G B L E D değiştirmesi için bir color scale açmamız gerekiyordu. Bu scale'i sağladık bu H T M L kodları içinde. Alt tarafta da get request'lerini yapıyor. Bu, bu sayede gelen komutu bizim NodeMCU'muz dijital pinlerinden aktararak bu renkleri ve servo motor kontrolünü sağlıyor bu get şeyleriyle.
Evet, aynı şekilde de ekrana yazdırıyoruz bunları.
Evet, ekrana da yazdırmayı böyle sağladık.
Hemen şuradan portumuzu seçip kodumuzu yükleyelim. Arkadaşlar yükleme tamamlandı. İlk öncelikle NodeMCU'nun I P adresini öğrenelim. Bunun için seri portu, seri ekranı açıyoruz ve NodeMCU'muza reset atmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz üzere bize I P adresini söyledi. Şimdi bu I P adresini tarayıcıya yapıştırıp bağlanacağız. Ondan önce de istersen enerji verelim.
Enerjimizi Arduino'muza verelim.
Ben de o esnada tarayıcıyı açıp
Arduino enerji verdikten sonra NodeMCU'nun enerjisini kesebiliriz.
Evet. Gördüğünüz üzerine e, sayfamız açıldı. Sayfamızın üzerine servo motor kontrolü için şöyle bir açı kontrolünü sağladığımız e, bir bar var. Onun altında da R G B L E D kontrol ünitesi var. Bunda da şöyle yapıyoruz. Buradan istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Mesela şöyle bir kırmızı seçelim. Gördüğünüz üzere. Yine aynı şekilde bir ana renklerden gidelim. Şimdi açı kontrolünde ekranda yazılıyor. Aslında daha diğer detayları da yazıyor. Mesela şu an ben buradan kırmızıyı gönderdiğimde, hatta şöyle yapalım. Direkt kod olarak gönderelim. Bakın gördüğünüz üzere R yani kırmızı kısmı iki yüz elli beş, green sıfır ve blue sıfır. Yani bu zaten kırmızı rengin kodu. Her bir rengin ayrı ayrı e, kodları var.
Kodları var. iki yüz elli beş en yüksek sayı olduğu için onu gösteriyor şu anda. En yoğun olarak kırmızı rengini olduğumuz için.
Arkadaşlar servo motorun kapağını bulamadık. Şu başına takılan başlığın kapağı da değil.
Evet, ofisi bayağı bir aradık ama hiç çıkmadı.
Hatta yarım saattir bunu arıyoruz biz. Biz de en iyisi şöyle bir kablo bağlayıp çözüm ürettik.
Size göstermek için.
Size evet göstermek için şöyle bir doksan dereceye götürelim. Yine aynı şekilde şöyle yüz seksen belli açılar verelim. Tam kablodan da belli olmuyor dereceye gitti. Şimdiki çalışmamız bu şekildeydi.
Evet, ilk çalışmamızda böyle bir servo motor ve R G B L E D kontrolü yapmak istedik. Size göstermek istedik.
Evet, tekrar isterseniz bir R G B'de gösterelim. Şöyle bir kırmızı gönderelim. Zaten kırmızıymış. Bir şöyle mavi gönder.
Bir oradan bize bir mavi verirsen arkadaşım.
Bir şöyle mavi vereyim. Evet. Yine aynı şekilde ekranda da bunların hepsini yazdırıyor. Servo'nun açısını mesela açısını yazdıralım. Mesela sıfır dereceye ya da yüz seksene götürelim mesela. Şimdi ikinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimizde röle kontrolü yapacağız. İsterseniz yavaş yavaş ikinci kısma geçelim arkadaşlar.
O zaman ikinci kısma geçelim.
Arkadaşlar ikinci kısma, ikinci örneğimize geçtik. Şimdi ikinci örneğimizde ne yapacağız? Röle kartını kontrol edeceğiz. Burada dörtlü röle kartımız var ve bir de ekranımız var. Ekranda rölelerin durumlarını yazdıracağız. Bunu hem bilgisayar üzerinden açtığımız tarayıcı ile yapacağız hem de telefondan açtığımız tarayıcı üzerinden yapacağız. Bu sayede hem bilgisayar üzerinden hem de cep telefonu üzerinden o I P numarasını girdiğinizde kontrol etmiş olacaksınız. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle devremizi anlatalım sizlere. Devremizde ne var Nevzat?
İlk öncelikle devremizde bir dört kanal rölemiz var. Ee, ilk örnekte anlatacağınız bir on altı iki ekranımız var. Yine NodeMCU'muz ve Arduino'muz baş köşede duruyor.
dört kanal rölemizin altı tane çıkışı var. Bu çıkışlardan dört tanesi bizim NodeMCU'nun çıkışlarına bağlanıyor. Dijital pinlerine bağlanıyor. iki tanesi beş volt giriş ve bir tanesi de şeye bağlanıyor. G N D'ye bağlanıyor. Ortak G N D'ye. İlk çıkışımızı D sıfır pinle yaptık. İkinci çıkışımızı D dört pinle yaptık. Üçüncü çıkışı, çıkışımızı da D beş pinle, dördüncüsünü de D altı pinle yaptık. Bunlar zaten kodlarımızda açıklama olarak yazacak. Şimdi biz bu server'ı kuracağız. Yani kodunu attık sonra server'dan size gösterim yapacağız.
Evet. Burada yine şu notu düşelim. Arduino'yu burada, Arduino Uno modelini daha doğrusu burada güç vermek amaçlı kullanıyoruz. Başka bir amaçlı kullanmıyoruz.
Evet.
Regülatörümüz yandığı için e, oradan gücü sağlıyoruz. Şimdi ilk öncelikle web tarafına geçelim isterseniz. Tarayıcı, bilgisayar tarayıcısından. E, röle birimizi aktif edelim. Şu şekilde röle biri çekti ve aynı şekilde ekranda da röle birin aktif olduğunu yazdı. Mesela röle üçü aktif edelim. Gördüğünüz gibi. Röle üçü tekrar kapatalım. Aynı şekilde röle biri de kapatalım. dördü açalım mesela. Bu esnada check ettiği için yani nasıl yapıyor? İlk öncelikle pinin durumunu kontrol ediyor ve bunu e, web server üzerinden yazdığımız H T M L koduna gönderiyor. Yani H T M L sitesine. Bu site üzerinden tekrardan kontrol ederek ben bastığımda eğer açıksa kapatıyor, kapa-, kapalıysa da açık durumuna getiriyor ve bunu da durumunu zaten bize belirtiyor. İsterseniz ben buradan kapatayım. Şimdi telefona geçelim.
Arkadaşlar şimdi telefon kısmına geçtik. Telefonda da gördüğünüz üzere yine aynı I P adresine ulaşabiliyoruz siteye. Siteye ulaştığımızda zaten hangi site olduğunu yazıyor. dört, NodeMCU dört kanal röle kontrollü bir site var. Bizim kurduğumuz H T M L kodlarından. Burada yine rölelerimizi kontrol ettiğimizde birinciyi açtığımızda tekrardan birinci burada yanıyor ve ekranda röle birin bir olduğunu, yani aktif olduğunu gösteriyor. Yine röle üçü açtığımızda da röle kartı üzerinden aktif olduğunu görebiliyoruz buradaki kırmızı ışıktan ve burada yine bir yazıyor röle üçün üstünde. Bunları kapattığımızda ise tekrardan kapalı duruma geçiyor. Mesela ikiyi açalım. dördü açalım. Bunları böyle istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz.
Evet.
Mesela bu projede evinizde bir sistem oluşturabilirsiniz. dört kanal röle kartıyla bir şeyleri kontrol edebilmek istersiniz. Mesela ışığı kontrol etmek istersiniz. Ya da farklı bir ambiyans oluşturmak için led ışıklarıyla falan yapabilirsiniz bu kontrolleri.
Aynı şekilde bunu NodeMCU yerine E S P seksen iki altmış altının küçük modellerinden kullanıp daha kompakt bir sistem yapabilirsiniz. Tek bir röle kartıyla da mesela gece lambanızı açıp kapatabilirsiniz. Ya da yine aynı şekilde e, Lambayı açıp kapatabilirsiniz. Mesela yatağa yattınız, baktınız lambayı açık unuttunuz. Bunun için kalk, lambayı kapatmanıza gerek yok. Aynı şekilde böyle bir sistem kurup lambayı tekrar kapatabilirsiniz.
Mesela, yani mesela hatta bu sistemleri akıllı asistanlara bağlayıp, mesela Google'un var, Alexa var, Amazon'un kullandığı. Gece mesela televizyon izleyeceksiniz. Televizyonu aç deyip açtırabilirsiniz, ışıkları kıstırabilirsiniz isterseniz. Bunların hepsini kontrol etmek sizin elinizde zaten.
Evet, zaten bununla ilgili bir videoda düşünüyoruz. Gelecek videolarımızın arasında e, ya Google Asistan'ı ya da e, yine aynı şekilde Siri'yi kullanarak da herhangi bir sanal asistan kullanaraktan daha doğrusu sizlere akıllı otomasyon, akıllı ev otomasyon dedikleri evinizde olur, işte serada olur, ofisinizde olur.
Ofisinizde olabilir.
Yani nerede isterseniz, nereden yönetmek isterseniz size bu şekilde kontrol yöntemlerini aktarmaya devam edeceğiz.
Biz bu sistemleri çok seviyoruz. Evimizde kullanmak için şey yapıyoruz. Bunlar temellerini atıyoruz. Siz de temellerini görün, nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor görmenizi istiyoruz. Daha ileri bir sistemi zaten kurup size göstereceğiz ilerleyen videolarda.
Evet. Şimdi ilk videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bugün ne yaptık peki? Rölemizi dört kanal röle kontrolünü yaptık. İkinci örnekte, birinci örnekte ne yapmıştık?
Evet. Birinci örnekte de R G B L E D'in rengini değiştirmeyi gösterdik ve yanında bir servo motor kontrolü gösterdik.
Mesela yine aynı şekilde o örnekte de e, kapının kilidini açıp kapatabilirsiniz mesela.
Evet.
E, ya da işte R G B L E D'de bunu bir şeritle de takıp araya bir MOSFET devresi kurarak ki MOSFET'le gücü arttırı, arttırıp bu defa ne yaparsınız? Masanızın üzerine bir R G B L E D döşeyip bunun kontrolünü sağlayabilirsiniz.
Evet, hem de geceleri çok ışıl ışıl bir ortam olabilir sizin için.
Evet, yani ambiyans, özellikle mesela oyuncuysanız
Oyuncular zaten R G B'yi çok seviyorlar her şeyinde. Her yere girdi zaten.
her yerde bir R G B var zaten.
RAM'inden ekran kartına, işlemcisine, soğutmasına kadar her yerinde R G B var artık her şeyin. Bildiğiniz üzere.
Evet, her R G B üzerine gelen <laughs> artı bir fiyat demek.
Evet, bir ışık istiyorsanız <laughs> bir lira daha ödeyeceksiniz.
<laughs> Arkadaşlar çalışmamız bu şekildeydi. Ee, biz şimdi yavaş yavaş videomuzu kapatalım. Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'un klasikleri var.
Bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecekteki videolardan haberdar olmak için. Gelecekte daha güzel videolar geleceğine emin olabilirsiniz. Ee,
Yine aynı şekilde biz e, videolarımızın dışında, içerik üretmek dışında freelance olarak ikimiz e, çalışmaktayız. Ben elektrik elektronik mühendisiyim. Arkadaşımla
ben de makine mühendisliği bitirdim arkadaşım gibi.
biz de ikimiz hem YouTube'a bu şekilde içerik üretiyoruz hem de bir yandan freelance işler yapıyoruz. Eğer sizin de projeleriniz varsa ve bunları yaptırmak istiyorsanız aşağıda yer alan iletişim kısmından e, ister mail ister Instagram hesabından D M ataraktan bizlere ulaşabilirsiniz.
Evet, hayalleriniz varsa biz gerçekleştirebiliriz istediğiniz hayallerinizi.
Evet. Her türlü mekanik, elektronik ve yazılımsal, donanımsal türlü işlerinizi yapabiliriz.
Evet.
Siz bize hayalinizi anlatın, biz gerçekleştirelim.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Halen buraya kadar izlediyseniz özellikle çok teşekkür ediyoruz. Ee, gelecek videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.